Kürt sorunuyla devam edeceğiz. Çözüm sürecine girildiğinden bu yana B D P hiç bu kadar sert olmamıştı. İmralı'ya giden heyetteki B D P Grup Başkan Vekilleri bugün mecliste basın toplantısı yaptı. Yarın verecekleri yasa teklifini anlattılar. Hükümete süre verdiler. Eğer yasa teklifi seçime kadar geçirilmezse ne olacağını da Öcalan'ın ağzından anlattılar.
Seçime kadar adım atılmazsa
Barış ve Demokrasi Partisi ilk kez bu kadar sert. Seçime kadar adım atılmazsa diye başlayan cümlenin devamında hükümete ciddi uyarılar var.
bu sürecin çok ciddi boyutlarda her yönüyle gözden geçirileceğini, önemli kararlaşmaların yaşanabileceğini devletin, hükümetin görmesi, kamuoyunun bu durumu bilmesi gerekir.
B D P heyeti hafta sonu İmralı'daydı. İmralı'dan sonra da Adalet Bakanı'nın kapısı çalındı. Bozdağ net bir dille çözüm süreci için yasa istiyoruz talebi iletildi. O görüşmeden sonra da B D P bir teklif hazırladı. İmralı'ya giden heyetteki B D P Grup Başkan Vekilleri o teklifi anlatmak için kameraların karşısındaydı.
bir. Sürecin yasal statüye kavuşturulması. iki. İzleme kurullarının oluşturulması. üç. sekiz komisyonla ilgili başlıkların müzakereye açılması.
B D P'nin teklifinde çözüm süreci için bakanlık kurulması, sürecin gözlemcilerle izlenmesi gibi talepler var. Ama ötesi de var. Çünkü B D P seçime kadar yasanın meclisten geçirilmesini istiyor. Geçmezse ne olur sorusunun yanıtıysa Öcalan'ın son görüşmede verdiği mesajda.
Sayın Öcalan aynen şöyle demiştir. Eğer A K P adım atmazsa bunun siyasi faturası kendisi açısından çok ağır olacaktır. Geçmişte Kürt sorununu çözemeyenler tasfiye olmuştur.
Peki bu sözlerde ateşkes bozulabilir iması var mı?
Bu konuda kararı verecek olan Sayın Öcalan'dır. Biz Sayın Öcalan adına ateşkes sona mı erer, devam eder yorumunda bulunamayız.
B D P heyeti Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay ve Efkan Ala ile de görüşüyor. Meclisin seçim öncesinde Şubat ayının son günlerinde tatile girmesi bekleniyor. Yani B D P'nin seçime kadar yasayı geçirin derken aslında Şubat sonunu kastediyor. Teklif yarın mecliste. Gözler de B D P'den gelen reste nasıl yanıt vereceği merak edilen hükümette olacak.
Bir kilitlenme görüntüsü var. Bunun nasıl çözüleceğine bakalım. Murat Sabuncu'ya yeniden dönüyoruz Ankara'ya. Murat, gayet net görünüyor B D P'nin tavrı. Seçime kadar bunu çıkarın. Halbuki meclisin de durumu belli. Meclis tatile girecek. Seçim telaşı başladı bile. Bu durumda siyasi sonucu ağır olur derken Öcalan neyi kastediyor? Gerçekten bir kopma yaşanabilir mi müzakereler açısından? Ateşkes sona erebilir mi? Daha korkulan şey tabii silahlar yeniden konuşmaya başlayabilir mi?
O toplantıda ben de vardım bugün mecliste. Öncesinde ve sonrasında zaten görüşmelerimiz hep oluyordu B D P kanadıyla. Öncelikle şunu söyleyeyim. Geçen sene bu barış görüşmeleri, çözüm süreci başladığından beri B D P heyeti on altı kere İmralı Adası'na gitti. Ve yine B D P'lilerin deyimiyle bu on altı gidişten en zoru ve Öcalan'ın en net bir şekilde sıkıntı belirttiği görüşme bu geçen hafta sonu yapılan görüşme oldu. Bu on altının en serti oldu. Aynen onların cümlelerinden söylüyorum. Ee, Öcalan anlamlı derin müzakerelerle geçilmemesi durumunda sürece katkı sunma koşullarının ortadan kalkacağına dair çok ciddi tespit, değerlendirme ve uyarılar yaptı dedi B D P'liler. Dediğim gibi on altının en serti bu idi görüşmeler içinde. Peki ne diyor Öcalan uyarısında? Yine Öcalan'ın ağzından söylüyorum. Bugüne kadar elli bin kişi öldü, bir beş yüz bin kişi daha mı ölsün dediğini de B D P'liler aktarıyor. Tabii hani bir senedir Türkiye aslında bir nefes almıştı. Türk evlatları, Kürt evlatları ölmüyordu ve o açıdan bir nefes almıştı. Tabii bunlar son derece sıkıntılı aslında cümleler. Peki B D P, Öcalan ne istiyor? Neyi öneriyor? Öcalan artık bir kere bu müzakerelerin sadece devletin e, M İ T'i tarafından, istihbarat gücü tarafından götürülmesini istemiyor. Müzakerelerin yasal bir boyuta getirilmesini istiyor. Onunla ilgili de e, B D P meclise bir e, teklif getirdi. Teklifin adı Toplumsal Barış ve Müzakere Kanun Teklifi. on iki madde. Bu on iki maddede statü anlamında, yani bu görüşmelerin artık yasal statüye kavuşması anlamında da bir Toplumsal Barış ve Müzakere Bakanlığı kurulmasını istiyor B D P'liler. Ee, bir şekilde aynı zamanda sürece de sadece devlet, hükümet değil, aynı zamanda artık sivil toplum kuruluşlarının, entelektüellerin, aydınların, kimi gazetecilerin de katılmasını ve bu süreçte taraflar adına bu sürecin takip edilmesini ve kamuoyuna düzenli olarak ne konuşuluyor, ne yapılıyor, nereye gelindiğine dair bilgi aktarılmasını istiyor B D P heyeti. Öcalan bu teklifte. Can Dündar, üç noktayı daha söyleyip bitireceğim. Birincisi, Öcalan sadece hükümeti bir şekilde eleştirmiyor, yavaşladı diye uyarmıyor. C H P'ye de mesajları var. C H P'nin bu süreçte hiçbir şekilde elini taşın altına sokmadığını söylüyor ve parlamentonun bu konuda hiçbir şey yapmadığını söylüyor. Yani hükümete değil, C H P'ye de eleştirisi var. Birincisi bu. İkincisi, e, aynı zamanda kimi komisyonlar, sekiz komisyon kurulması noktasında istekleri var. Özellikle ayrımcılıkla mücadele ve eşitlik komisyonu kurulmasını da e, öneriyor e, Öcalan ve artık bu konuda seçimlere kadar Ki otuz Mart seçimler ama biraz evvel haberimizde verdik. yirmi sekiz Şubat'ta artık meclis kapanacak. Bu işin bitmesi gerektiğini söylüyor. E, kırmızı çizgi olduğunu söylüyor B D P'liler. Tabii biz doğal olarak sorduk. Yani ne demek kırmızı çizgi? Geçmezse bu yasa ki zor gözüküyor. Hani meclisin şöyle bir gündemine bakıyoruz. Gerçi istendiği zaman bir gecede de kanun tasarı geçiyor ama e, bununla ilgili baktığımız zaman da aynen şu soruyu sorduk. Yani bu ateşkesin bitebileceği anlamına mı geliyor diye. Bu konuda son sözü Öcalan söyleyecek dedi B D P'liler ama biraz riskli. Belki de seçime giderken bunu bir pazarlık olarak da kullanıyor olabilir ama sanki biraz daha riskli ve zor bir durum varmış gibi gözüküyor Can Dündar.
Murat Sabuncu, teşekkür